İsmail, Bilal sakatlığı vardı. Oynayıp oynamayacağı belli değildi ama bugün Bilal takımdaki yerini aldı. Bilal şimdi kontrol etti. Sol tarafı oynadı. Uğur kontrol etti. Ceza girdi. Uğur çaprazda. Uğur geçti. Uğur! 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 Dakika 6. Uğur usta ayak. Usta Uğur ama Bilal'in getirişi. Bilal'in pası. Uğur'un vuruşu. Dakika 6. Orduspor 1960. Abdülkadir'e tabi destek gelmeli. Abdülkadir. Uğur. Metin. Tekrar Uğur. Tekrar şimdi İsmail. Hızlı çıktık sağ tarafta. Metin Sevinç. Metin çok güzel çekti. Aldı sol ayağına. Kaldırdı arka direğe. Orada dokundu. Gol! Uğur! Neler yapıyorsun öyle? Uğur! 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 Bakıyorum. Güzel bir orta. Güzel bir dokunuş. Bir kez daha izleyelim. Yılmaz. Alp. İsmail çevirdi. Metin. Serhat. Şimdi Harun yakalayabilecek mi Harun? Göğsüyle kontrol etti. Harun ceza içine girdi. Harun! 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 Dakika 36. Baktı. Şimdi Metin'le oynadı. Metin içeri arka direğe doğru bir orta. Harun! Top ağlarda gol! Harun, Metin, yani usta futbolcular olur ya, bir anda yoktan hani var eden bir isim diyelim. O kadar güzel döndük derdi. Sağ ayağını gösterdi. Bu arada savunma arkasında İsmail'in bir koşusu var. İsmail çaprazda. Şimdi ceza girdi. İsmail savunma yine yatarak müdahale. Korner. İlginç. Şimdi ön direğe doğru yapılan orta. Sekti. Karambol. Vuruş, topu ağlarda gol! Abdülkadir! Golcü geçen hafta 2, bu hafta 1 ve dakika 76 Abdülkadir'in golü. Abdülkadir golcü orada bitti karambolde. Dokundu ve topu filelerle buluşturdu Abdülkadir.